Çok güzel kanka. Ah, nefis. Oh ye kanka ye.
Ha kanka. Kanka ben kendimi durduramıyorum. Midem bir türlü doymuyor.
Ha, benim de öyle kanka. Bu gece işe, işe geç de gidemeyeceğiz. Hiç gidemeyeceğiz.
Hem doyma duygum hiç kalmamış galiba.
Ha, aynen benim de öyle.
Mazhar Bey mutfakta hiç kahvaltılık kalmadı.
Ne?
Siz hepsini yiyip bitirdi.
Ne? Kahvaltılık kalmadı mı? Ne diyorsun be? Ben hala doymadım ya.
Olur mu öyle şey ya? Aa, dur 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 git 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 benim eve. Benim evdeki yiyecekleri de getir. Ah Tatyana.
Çok iyi düşündün, bravo kanka. Elini çabuk tut ha. Elini çabuk tut. Allah.
Ah deli kız ah! Ta Japonya'dan gelen bir yağmura atlayıp gitti. E aşk tabii hiçbir engel dinlemiyor.
Eh, aşkın sağlıksız bir duygu olduğuna inanırım hep. İnsan kalbiyle değil, beyniyle hareket etmeli. Kalp sürekli yanıltır ama beyin genelde doğru karar verir.
Oho maşallah maşallah! Ruhsar bu ay tam seksen dört tane sihir yapmış.
Ha, Gözüm abla, artık hayaletlerle ilgili bilgiler de bilgisayarda var mı?
E tabii baksana ölü, fani, hayalet, günah, sevap hepsi tek bir otomasyonda birleştirildi.
Ya ilginç.
Aa, sen de kimsin?
Ben bir uzaylıyım.
Uzaylı mı? <laughs> Peki ne işin var burada?
Ne işim olacak canım? Öldüm, buraya geldim.
Hoppala! Ama bizim uzaylılar için yapılmış herhangi bir yerimiz yok ki çocuğum.
Ama öldüğüme göre benim de cennete veya cehenneme gitmem gerekmiyor mu?
Ay evet, karışık bir durum ama ancak bunu yetkililere sorarak çözümleyebiliriz. Ee, Şerruh Beyciğim, benim yerime on dakika kadar bakabilir misiniz acaba?
Evet, tabii bakarım. Ne olacak ki canım? <laughs>
Buyurun gidelim Sayın Uzaylı Bey.
Aradığımız fırsat kendiliğinden geldi. <laughs> hmm.
Geldi.
Merhaba. seksen tane lahmacun. Borcunuz kırk milyon. Bu da fişi.
Ee, ben şimdi getiriyor parayı.
Tamam.
<gasps> Aman tanrım! Siz çok şişko oldu.
Ya bak şu şişkoya müşkoya. Kaç para söyle bakayım.
kırk milyon lira sizin Turkish pizzara.
Tamam, unut, al. Hemen lahmacunları getir. Hemen hemen. Hadi.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler.
Oh ne güzel sıcak sıcak. Oh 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 oh.
Tatyana, kebaplar nerede kaldı ya? Arasana şu kebapçıyı.
E aracı şimdi geliyor yolda.
Aa, alt tarafı otuz beş porsiyon Adana kebapla yirmi beş tane şiş dürümü yarım saattir getiremediler be.
Ben geldim.
Mazhar, gözlerime inanamıyorum. Bu ne hal böyle?
Ruhsar, Ruhsar ne olursun yardım et. Doyma duyguma engel olamıyorum. Bir türlü doymuyorum. Yani yedikçe yiyesim geliyor.
Ne oldu kanka, lahmacun mu konuşuyorsun?
Ruhsar, ne olur bizi zayıflat. Yani en azından beni zayıflat.
Sen sadece yemek yiyerek mi bu hale geldin? Başkasının sihir yapmasıyla değil yani.
Ama canım ne sihiri? Saatlerdir durmadan yemek yiyoruz. Yemekten çeneme ağrılar girdi. Artık çiğnemeden yutuyorum.
Yağmurlar kesiliyor aşkım, gitmek zorundayım.
Ya ne olur bizi düzelt de öyle git ya Ruhsar be. Tüh be. Sihir beni ıskalayıp gitti, vazoyu zayıflattı. Olsun, bir daha geldiğinde beni zayıflatır.
Sizin kebaplar geldi.
Gelsin gelsin.
Geldi.
Gelsin kebaplar gelsin.
Aa.
Nerede bakayım o evlenme özürlü budala ha? Burada mı? Burada. Aa! Aa!
Oh!
Ah! Ay, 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 ay. Ne oldu sana böyle minik kuşum?
Bunun minik kuşluk hali mi kalmış Menkıbe Hanım teyze? Bu resmen tombul kuş olmuş.
Allah'ım Allah'ım. Müfit, seni bu hallerde de mi görecektim?
Mazhar evladım ne yapmışsın sen kendini böyle, tövbe tövbe tövbe.
Teyze, pardon Menkıbe Hanım teyze.
Ay çek ama çek, şişko çek ama görmesin gözüm seni. Artık sana bundan sonra evlenecek kız da bulunmaz.
Vallahi buna pek üzüldüğümü söyleyemem anne.
Ay Mazhar Bey, eskiden koç gibiydiniz, şimdi dana gibi olmuşsunuz vallahi.
Bana bak Müfit, bu aldığın kiloları derhal vereceksin. Yoksa beni unut, anlaşıldı mı? Ben, ben böyle dobiş bir koca istemiyorum.
Ama hemen nasıl vereyim be Firdevs, Allah Allah.
Beni ilgilendirmez, orası beni ilgilendirmez. Bir günde almayı nasıl becerdiysen vermeyi de becereceksin. O kadar. Ya sen hem şu haline bir bak, bu halde düğün fotoğrafına bile sığmazsın. Bak hala yok, bırak.
Yediğiniz bir şey mi dokundu acaba? Ne yediniz?
Ne yedik söyleyeyim. Tam iki mutfak dolusu kahvaltı, seksen tane lahmacun, altmış tane pizza, on tane kızarmış piliç.
Yuh!
Ah, hmm, kebaplar yuh. Kebaplar gelmedi. Neyse artık işe gidelim. Zaten yeterince geç kaldık, sonra yeriz. Aa, hmm, ayakkabılarımın bağları çözülmüş benim. Tatyana, çabuk gel ayakkabılarımı bağla.
Geldim, geldim.
Ah, iyi yaptın gel. Bak böyle salak salak. Ayakkabının bağını bağla, çözülmüş. Ay.
Benim işlerim çok artmaya başladı. Siz kilo aldınız, ben de çok çalışmaya. Bu akşam yemeğini hazırlasın Tatyana.
Takvim yaprağının arkasında yazan yemekleri hazırla işte.
Da anladı. Hani bugünkü sayfanın arkasında yazan bugün ne pişirelim yemeklerini?
Yok be yok, onu demiyorum. Bugün olur mu? Ocak ve Şubat aylarının takvim yapraklarının arkasındaki bütün yemekleri istiyorum. Hepsini.
İki ay yemeğin hepsini mi?
Ee, evet. Gerçi Şubat'ta üç yaprak eksik ama ne yapalım, idare edeceğiz artık. Olacak o kadar. Hadi biz kaçıyoruz. Hadi kanka kaçalım. Hadi hadi Allah'a ısmarladık. Hadi bir de Allah'a ısmarladık. Hadi kanka. Bana, bana, bana bak. Asansöre binmeyelim bu halde, tehlikeli olur.
Ha, evet evet. Yani üç kişi sen, üç kişi ben, altı kişi ederiz değil mi? Tehlikeli olabilir.
Evet, şu montları alalım. Benim montumu versene kanka bana montumu. Ah, ah. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Dur ben bir çıkayım.
Nasıl çıkacaksın? Ha, çık. Dur bakayım, çık sen. Bu taraftan çık, arkamdan çık. Çık sen.
Ay, ay üstüme iyilik sağlık. Küçücük bir mürüvvet göremediğim gibi daha da beteri koskocaman bir bekar evlat görüyorum. Nedir benim başıma gelenler bilmiyorum ki.
Siz hiç merak etmeyin Menkıbe Hanım teyze. Ben de Mazhar Bey gibi kilo alarak ona uygun bir gelin adayı olacağım. Mazhar Bey şişmanlayarak benden kurtulamaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El